Merhaba, Fransız yönetmen Robert Bresson, sinematografi hareketli resimlerden ve seslerden oluşan bir yazıdır der. Avangart Film Kooperatifi, Bresson'un bu tanımından hareketle sinema ile seyirci arasındaki görmeye ve gördüklerini takip etmeye dayalı temel ilişkiyi daha zihinsel ve edebi bir faaliyet alanına taşımayı amaçlıyor. Bu bağlamda atölyemiz 10 hafta boyunca katılımcılarıyla birlikte sinemanın anlatım olanakları üzerine genel bir tartışma yürütecek. Sinema nedir? Bir film nasıl okunur? Filmin, sinematografinin bize gösterdikleriyle bizden gizledikleri arasında biçim ve içerik açısından ne tür organik ya da inorganik bağlar vardır gibi temel sorulara yanıtlar arayacağız. Bu sorular ve yanıtlar ışığında her hafta sinema tarihinin gelişim ve dönüşüm eğrilerine paralel olarak farklı politik, sosyolojik ve ekonomik koşullarda çekilmiş, birbirleriyle etkileşim içinde olan ya da birbirlerinden bağımsız farklı sanatsal ve kültürel eğilimleri temsil eden filmler gösterip eleştirel ve alternatif bir film okuma pratiği yaratmaya ve geliştirmeye çalışacağız. Son olarak da atölye katılımcılarının 10 hafta sonunda gerçekleşecek olan bir kısa film projesinde aktif olarak yer alacaklarını da belirtelim. Atölyede görüşmek üzere.